Yine fotoğraf görevi var. Hac görevi var. Smudge stick. Tütsü var. Kışın sıcak salep. Salep aynen. <laughs> Göreyim seni.
Ne oluyor? Ha. Termometre alsın birisi.
Betty Moore bu arada ayrıca abi.
Ben aldım termometreyi. Ben aldım termometreyi, şey yapsanıza.
Ya en sevmediğim ev, en sevmediğim ev ya.
Anahtar alın. Anahtarı. Anahtarı anahtarı alın. Oğuzhan evet sen burada bahçede ölmüşsün.
Anahtarı aldım ben, anahtarı aldım, anahtarı aldım, anahtarı aldım.
Oğuzhan Discord'dan suçsana kendini.
En nefret ettiğim ev bu arada. Hiç sevmiyorum bu evi. Bu evden nefret ediyorum.
Ne oldu ki bu evde?
Oğuzhan öldü ya bahçede.
He.
Bahçede öldürdü sapık ya.
Öldürdüğüm ev mi bu? Biri bir fotoğraf mı çekti?
Yok.
Yok.
Tarçın. Of. Tarçın sütlaç. Sütlaçın üstünü komple anne canım tarçın şey sütlaç çekti ya. Annem söyle şey yapsın abi. Aile evinde oturmak kadar güzel bir şey yok. Eskiden üniversiteye öğrenci evindeydik. Sütlaç mütlaç da yiyemezdik. Şimdi artık anneme diyebilirim. Annem yapabilir sütlaç. Canım sütlaç çekti ya. Eniştem dondurma işinde salep topluyor. Salep topluyor ne alaka? Salep'in çakmaları dolu her yerde harbi mi? Salep nasıl yapılıyor?
Alt kata indiniz mi?
İndim.
Ya o burada hep 13 derece. Salon olabilir bu arada. Dikkat edin salon.
Sensörleri almayı. Sensörü aşağı bıraktım.
Oğlum bu arada salon bu arada. Burada burada ya. Salon bu arada. Baksana 10 derece şu anda. Bak burada burada burada.
Adult dedi.
Edat burada.
Herkese cevap.
Burada burada. Burada 11 derece şu anda.
Ay.
Betty Moore bu arada yani.
Betty mi? Betty, show yourself. Show yourself please.
EMF benden ötmedi. Kimden öttü?
Benden öttü. Ama geri düştü.
EMF 5, EMF 5.
5 EMF.
Spirit Box da var. Betty, show yourself. Betty, show yourself. Betty, show yourself.
5 şu an.
Bak burada şurada bak motion sensör görevi de oldu. Smudge stick lazım bize. Oğuzhan birini şey alıp gelsin, tütsü alıp gelsenize.
Gidiyorum.
Burada galiba.
Arkadaşlar ya Ghost Orb ya da Ghost Writing arıyoruz. Ne fark
Aktivite yükselmiş tekrar.
Betty. Betty. What do you want, Betty?
Çakmakla iki tane tütsü attım oraya. Hemen defterin yanına.
Betty. Write something if you are here, Betty.
Sonra o
Betty, write something if you are here, Betty. Write something if you are here.
Aktivite hala Betty Moore bu arada.
Betty. Betty Moore, write something if you are here. Write something if you are here. What do you want? Betty, what do you want? Betty, what do you want? Write something if you are here.
Benim bu işim kapanıp söndü, açılıp söndü galiba.
Betty, write something if you are here, Betty. Write something if you are here. <clears throat> Konuşamadım. Betty, show yourself. We are friendly.
Işığa bir şeyler mi oluyor, bana mı öyle geliyor?
Evet, ışığa bir şeyler oldu. Write something if you are here, Betty. Write something if you are here.
Aktivite hala
Fotoğraf makinesi yanında olan var mı?
4 girdi.
Çektim, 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 çektim.
Tamam. Write something if you are here.
Tamam.
Betty, write. Bir de Ghost Orb'a bakın.
Tamam, bütün eşyaları getirdim ya.
Tamam, Ghost Orb'a bakın bir kişi.
Şeyiniz var mı?
4 şu anda.
Termometreniz var mı?
Var var.
Işıkları kapatın çıkalım.
Biriniz Ghost Orb'a bakın.
Tüm ışıkları kapatın çıkalım.
Termometre şu anda 18 derece. 5 derece. Betty, write something if you are here.
Gitti galiba.
Betty.
Nereden geldi?
Şurada bak, tam olduğum
Write something if you are here.
Burada abi burada.
yerde bana bak. Tam olduğum yerde bak. Şşş. Lan nereye gidiyorsun?
Soldan merdivenden ayak sesi duydum.
Burada burada. Daha demin burada fotoğrafını çektim.
Yukarıda şey açılmış, kapılar.
Betty, write something if you are here.
Işıkları kapatalım buranın, ışıkları kapatalım.
Şu anda Ghost Orb aramıyor muyuz? Biz ne arıyorduk Mert?
Kapat lan şu kapıyı.
Ghost Orb veya Ghost Writing ya yazı ya da şey.
Bir Ghost Orb'a birisi bakabilir mi?
Konuştu iyi.
Ghost Orb'a. Bir kişi.
Ben bakacağım da ışığı kapamanız lazım.
Tamam, ışığı kapatıyorum ben.
Geliyor, ağzına tüküreyim, geliyor, kulağıma girdi.
Gel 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 gel.
Kulağıma girdi. Ben dolaba kaçıyorum.
Hacı attım, bir şey olmadı. Hacı attım, bir şey olmadı.
Ben de acayip.
Çık evden, çık evden, çık.
Dur acımı alayım da öyle.
Ağzına tükürdümün televizyonu, şu sese bak ya.
Şu evin ışıklarını kapatabilir miyiz arkadaşlar? Şu ışık niye yanıyor? He?
Dur kapatıyorum. Dur
Betty, write something if you are here.
Kapatın abi ışıkları, ben çıkıyorum evden.
Betty, write something if you are here. Betty. Write something if you are here, please.
Sen onlarla kal. Sen onlarla kal.
Betty, what do you want? Harbi mi? Çok iyi Tarık. Betty, what do you want, Betty? Write something if you are here.
Arkadaşlar ışıklarınızı kapatsanız açacağız.
Şu ışığı söndürün. Şu ışığı da söndürün şurada. Kim aktı onu?
Ghost Orb var, çık evden. Arkadaşlar Ghost Orb var, şimdi çıkın evden.
Tamam, çıktım.
Şimdi ne vardı? EMF level 5 var. Spirit Box var. Bir de Ghost Orb var.
Biz şey görevini yaptık bu arada.
Jinn.
Hacatma görevi.
Yapmadık hacı. Hacı atma görevi olmadı.
Ghost Orb var. EMF level 5 var. Bir de ne vardı?
Spirit Box.
Tamam, Spirit Box var. Tamam, bitti ya. Sadece hac görevi var ama hacı da yapmıyor. Hacı dojlamıyor yani, Jinn bu. Hadi çıkalım yeni göreve. Let's go. Evde kim var şu anda? Fındık beyinli. Oğuz.
Bir aksiyon aradım ya.
Tamam.
Mert söylesen hangisi?
Bak ben sana söyleyeyim, gel.
Görevler neydi bu arada?
EMF 5 var. Şey var.
Ruh telsizi.
Ruh telsizi var. Bir de hayalet küre.
Hayalet küresi.
Aynen. Jinn.
Bir daha söyler misin abi?
Tamam.
Ruh telsizi.
Aziz bak. Ruh telsizi, EMF 5, hayalet küresi.
Aynen. O sen yaptın mı?
Yaptım yaptım.
Aziz.
Herkes yaptıysa çalıştırıyorum aracı.
Yapıyorum. Bir saniye.
En sondaki de Jin'i aç.
Siz de yaptıysa gidelim.
Yine şey yap.
Tamam yaptım.
Oha, sonunda 50 dakika delay var. Nasıl 50 dakika delay var lan? Küçük oğlum 1080 BD'de kasıyor.
Yayını kapat. Yayını durdurup açarsa bir şey olmaz yine yayın.
Welcome back.
F5 ama şeyden, telefondan izlediği için öyle ya.
I've prepared some jobs for you.
Telefonda delaylı geliyor zaten. Jin'miş.
Kolaydı.
Ben de bir ara CS'ye girem. Gir Mert'le beraber, senin el kolun var. Valorant'ta vuruyorsun.
CS mi?
Ya CS'ye gireyim diyor Tarık. Tarık CS'ye gireyim diyor. Abi kaydı var ama render alacak program yok.
We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating.
Ha.
And remember to check the whiteboard for help.
Fotoğraf görevi, haç görevi, kirli su görevi. Abi bu kirli su görevi hiçbir zaman olmuyor ki.
Nothing to report.
Yo, geçen yapmıştık ya.
Yaptık mı geçen? Yine aynı ev lan bu arada. Anahtarı alır mısınız?
Aldık aldık.
Tamam. Burada bu 14 derece olmadı değil. Burada.
Oğuz abi hemen düşüyor şeyleri.
Aktivite. Aktivite 1 bu.
Abi boostla beni. Nasıl boostlayayım lan?
Ben açtım.
Ben kendim Nova 3'üm. Ben de keleş olurum. Senin Caner boostlasın. Yok mu bir beraber ekipçe kasmamız? Şu anda ekipçe kasmak için hiçbir oyunu istemiyorum ya. CSGO tarzı hele o tarz oyunlar. Beni sinirlendiriyor çünkü orada ekip olsa kasarız. Herkes Nova. Yani çok kişi Nova. Alt kat temiz, alt kat temiz.
Ben karavanda kalayım mı?
Ne oluyor? He, sana bir şeyle uğraşıyor.
<laughs> Sürekli ben olduğunu biliyorlar ya.
Ben gaming room'a geçtim.
Üst katta mısın?
Aynen.
Alt katta bir şey bulamadık. Ya alt katta burada olabilir, buralarda bir yerlerde mi? Geliyorum ben de üst kata.
Kapının önüne her şeyi bıraktım mı?
Tamam.
Yerlere iyi bakın, galiba yere bir şey attı üst kata.
Fotoğraf çekti birisi.
Bak biri fotoğraf çekti.
Ne girişte ölmek istemiyorum. Fuck ne? Aktivite yükselmiş.
Hayaletin ismi ne?
Bak. Hayaletin ismi Donna Tyler.
Açtık bir yerde açtık.
Donna Tyler.
Sen sana söylesene ya.
Ben açtım, ben açtım pardon. Yani termometrede bir hareketlendik yok. Bir ilk katta 4 derece oldu. 14 derece oldu pardon.
4 mü?
Şeyde 14 derece oldu bu girişte direkt kapının orada.
Bir şey diyeceğim. Peki fotoğrafı kim çektiyse neden ceset yazıyor orada?
Ben çekmedim.
Ne? Fotoğrafı.
Tütsü attım. Çakmak attım. Video kameraları buraya koydum. Fotoğraf makinesi de burada. Telsizde defter de.
Telefon.
Aktivite yükselmeye devam ediyor.
Telefon çaldı.
Aktivite 4 şu an.
Cep telefonu çaldı arkadaşlar.
İnsan akıl sağlığının %59.
Ne ara düştü akıl sağlığım, ben her yeri gezdim.
Aktivite düştü.
Sen bu odaya gelsene be.
Info var mı? Info.
16 derece, 17 derece, 20 derece. Info yok şu anda.
Buralarda gezsene mi?
Sadece bir telefon var.
İşte daha demin telefon çaldı, ondan dolayı diyorum.
Hı hı.
Su sesi geliyor. Yukarıda kapı şey açık mı?
Sen abi açık bırakmış olabilir.
Yukarıda.
Burası 16,5 derece oldu burası. Tam burası 10, 17. Tamam. Burası değil yine. Neredesin? Tyler mısın? Nesin? Idiot. Show yourself.
Aşağı baktık mı?
Tyler, where is your favorite room?
Oğlum hiçbir şey yok ya. Tyler.
Ses kasın bir. Tyler, where is your favorite room?
Burası 16 derece, 16 derece, 18 derece oldu.
Tyler.
16.
Tyler, where is your favorite room? Hey. Oğuz abi.
Efendim?
Şunun... Aha. Kapı kapandı bir yerde.
Nerede? Ozan, favori room'unu sorsana.
Şunun bir en sevdiği odasını sorsana.
What's your favorite room? Donna Tyler, what's your favorite room?
EMF2.
Donna Tyler, what's your favorite room?
Burası.
Kaç derece?
EMF 2 şu anda.
Donna Tyler, what's your favorite room?
Galiba içimde spamlandı gitti.
Donna Tyler, what's your favorite room?
What's your favorite room, Donna Tyler?
3, 3, 3.
Donna Tyler, what's your favorite room?
Right.
Show yourself.
Burası.
Donna.
Telefon var mı burada? Var. Burada çalmış telefon.
3.
Right down.
Oğuz abi gel, seninle işimiz var biraz gel.
Ozan gel burada.
Ha, elindeki her şeyi bırak Oğuz abi. Al şuradan rastgele aldığını.
EMF 1.
Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz?
Üst kata sen gel, ben sen gel.
Geldim.
Bu ne lan, her yer şey olmuş.
Bu odayı mı kurdunuz siz sensörlü?
Orada EMF 3'e çıktı.
Tamam.
Orada bütün sensörleri aldım geliyorum.
Give us a sign if you are here. Give us a sign if you are here. Aa burada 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 gördüm. Kaçın.
Oh, fotoğrafı çek.
Kaçın. Hasan hoş geldin. Aleykümselam. O Hasan Bey nerelerdesiniz? O Caner Bey yoktunuz bayağıdır. İşimiz vardı be. Tabii büyük adamın büyük işleri olur. İyi misin Caner?
Hala ışıklar açıp kapanıyor.
Hayat zor Hasan, evet. Hoş geldin Hasan bu arada tekrardan.
Tamam pustuk. Tamam gitti şu an.
Birini aldı. Birini aldı.
Birini aldım. Birini aldım.
Aldı biri.
Kim aldı?
Aziz almış yüksek ihtimalle. Aziz'in sesi yok.
Evet Aziz yok.
Tüh be.
Oğuzhan şurada bir şeye baksanıza, bir elizi falan var mı diye o şeyine. Ha kameraları kur, tamam.
Bir tane abi hacdan kaçmıyor bu arada.
Tamam. Haç etkisiz demek ha.
Aziz'in öldüğü yer şurası.
Şey aşağı, ha sizeymiş tamam, lamba size.
Durum.
Aziz diyor ki hacdan kaçmıyor.
Oha Aziz kafası kaymış adam.
Aziz nerede öldü bu arada?
Girişte benim önceden öldüm.
Burada. Burada bu arada.
Ben ayak sesi aldım.
Evet, burada burada. Kapıyı ben kapattım.
Aa geliyor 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 geliyor. Çektiniz mi?
Dur lan beni de
Çekemedim bu arada ya. <laughs> Hayır.
Yok burada.
Geldi bu.
Neyse abi. Aklına gelen şeye bak ya. Of Caner ya.
Iy, tipe bak.
Fotoğraf çektiler mi?
Bilmem. Kızdı bu arada.
Benim akıl sağlığım kaç?
Kızdı.
Sen neredesin? Arabadasın. 2 vs 2. Fener değil mi?
Burada değil ha.
Fener değil ya.
Aşağı indi, aşağı indi.
Tamam. Fener fener işte. Ha şu şey fosforlu ışık.
What's your probability?
Akıl sağlığın 5.
Oha beni arıyor bu arada. Beni öldürecek yine.
Mert, Mert
Tamam gitti.
şu anda.
Ne yaptınız? Fotoğraf falan çekebildiniz mi?
Aa.
Mert mi öldü? Mert'e siz...
Buradayım.
Yo, kimse ölmedi ki.
Ha iyi. O zaman şuna konuş lan bir.
Write something. Speak to us. Write something.
Şu anda aktivite.
Parmak izi falan yok ya.
Write something if you are here.
Tüküreyim, ses verdi. Ses
10 oldu, 10 oldu, 10 oldu. Başladı.
Kulağıma üfledim.
Benim de kulağıma.
What do you want? Donna, Tyler, what do you want?
Ağzına tüküreyim, bir kapıyı oynadı. Abi Elis, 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 Elis.
Burada var, burada, burada. Oğuzhan karşındaydı lan. Fotoğrafımı çektim bu arada.
Ben çekemedim.
Var, Elis var. Tamam, Elisi var, Elisi var.
Başka ne var? Elizinden başka? Sadece fingerprints var. Başka hiçbir şey yok.
Elisi var. EMF5 yakaladık mı? Yakalamadık galiba.
Fotoğraf görevi oldu bu arada. Sadece kirli su görevi var.
Kamerayı dönüp hayalet bilmem nesi bak. Hayır dedi lan, kulağıma da kulağıma.
Ghost Orb var mı diye bakıyorum şu anda.
EMF
Mert'in niye sesi gelmiyor ya?
MF 4 oldu.
Aktivite şu anda 4'te.
MF 4.
Motion sensör hareketlerini kapının önünde. Sizsiniz değil mi şeyde? Tamam.
Evet, şu an kapının önündeki
İhsan abi Mert'e söyle.
Tamam.
konuştu bu arada, %100 eminim.
Sıfır şu anda Mert.
Mert senin şey akıl sağlığın sıfır, sıfır bu arada Mert. Eve gel, arabaya gel. Aa geliyor geliyor. Gördüm hayaleti kapıdan odadan çıktı. 3 kişi zaten, bir tane de ben alayım.
Üst kat falan yok. Aşağı indi. Aşağıda geziyor şu anda. Benim ölümün orada.
Şu an evin orada şey yanıyor. Bu ses sensörü var. O çalışıyor.
Şu anda benim ölümün orada. Mert'i görmedim.
Mert seni dodge'lamış. Gerçi duymuyorsun. Team Mia. Team Mia ne lan?
Üst katta şu anda.
Rilus ve Zanzas gaz verir. Ben sunuculuk yaparım İhsan abi yayında olursa.
Üst katta.
Siz ne diyorsunuz? Ne alaka? Yoksa Oğuz abi bir KG lahana dolması alırım sana, almam.
Gitti.
Tamam gitti.
Ne sarar lan chat?
Neredesiniz?
Team Leblebi, Team Lahana. Arabadayım ben. Mert akıl sağlığın çok düşük. Arabaya gel.
Bu arada <laughs> tam ölürken bir tane kemik buldum. Kemiğin fotoğrafını çektim. Son gittiğine foto şey kazandırayım diye.
Bak ses sensörler çalışıyor. Ghost Orb yok ama ya. Başka ne vardı?
Konuştu, bir de parmak izi var.
Oku oku. Neyi okuyorum? Abi bir 2 vs 2 okumadın. O 2 vs 2 okudum. CSGO mu? Hadi İhsan abi. CSGO 2 vs 2 CSGO mu?
Şimdi ne yapacağız? Hangisi oldu?
Ben Oğuz yoksa Çağatay'la Doğukan mı? Nasıl? Ben de Çağatay mı? Ben Çağatay olursa çok güçlü oluruz. Doğukan da bu arada 1000 saati var. Caner sen kimle teamsin?
Ne yapacağız şimdi?
<laughs> Caner de bir de benle team. Kim kim bir yazsanız 2 vs 2 diyorsunuz. Abi nasıl istiyorsan. Sen kur.
Gençler.
Mert hala gitmedi bu arada.
Işık yanıyor ama ya.
O ışığı kim yaktı?
Bilmiyorum.
Mert, İhsan, Caner, ben.
Hayalet yapıyor.
Dur ben ışığı kapatmaya gideyim.
Dördümüz.
Sensörün olması lazım.
Tamam.
Sensörü o zaman alayım geleyim.
Ne sensörü alacaksınız ya?
Bir şeyler oluyor.
Ben gitmişim bir saniye.
Ne istiyorsunuz telsizden konuşun abi. Yazı yazmış, yazı yazmış çıkın. Bulduk, yazı yazdı. Çıkın.
Tamam. Tamam.
Yazı yazmış, çıkın.
Spirit.
Ay.
İşaretleyin şey, kapatacağım kapıyı. Oğuz sen ne yapıyorsun ha? İş...
Yaptım.
Bekle Mert, iş yapmadı bekle.
Mert yapmadın mı?
Yaptım yaptım.
Yaptım. Alo yaptım.
Tamam, tekrardan açıyorum. Ediyoruz. Valorant turnuvası mı? Ben CSGO'yu baydan beri oynamıyorum.
Welcome back. I've got some ready for you.
Yarın yayın yok.